Merhabalar, bugün ürünleri atayabilmek için koleksiyon nasıl oluşturulur, koleksiyonun içerisine ürün nasıl atanır onu göstereceğim. Hızlıca başlayalım. Mağaza panelime giriş yaptıktan sonra sol üst köşeden ürünler, daha sonrasında altından koleksiyonları seçiyorum ve bu sağ üst köşeden koleksiyon oluştura tıklıyorum. Buradan hemen yastıklar için bir kategori oluşturalım. Dilerseniz buraya yastıklara S E O uyumlu açıklama girebilirsiniz. Bunu belki başka bir videoda anlatırım. Koleksiyonda S E O'ya uyumlu açıklama nasıl yazılır, nasıl yazdırılır gibi. Daha sonrasında burada iki seçeneğimiz var. Manuel ve otomatik, ikisini de göstereceğim. Manuel açık kaldıktan sonra buradan hemen kaydet diyorum. Ve kaydet dediğimde aşağı biraz kaydırdığımda burada göz at butonu çıkıyor. Göz at butonundan dilersem eğer ürünleri manuel olarak aktarabilirim. İkisi de şu an yastıklar koleksiyonun içerisine aktarılmış oldu. Tekrar kaydet dememe gerek yok. Kendisi güncelliyor. Diğer seçeneği göstereceğim. Otomatik olanı. Geri yapıyorum. Tekrar buradan bir koleksiyon oluşturacağım. Gene yastıklar diyelim. Yastıklar iki olsun. Açıklamayı yine isterseniz girebilirsiniz. Buradan otomatik olanı seçtikten sonra ürün etiketine tıklıyorum ve ürün başlığını seçiyorum. Burada ürün başlığı şunu içerir, yastık yazıyorum. Yani şu an ürün yüklediğim ürünlerden başlığında yastık kelimesi geçen tüm ürünleri bu koleksiyonun içerisine atayacak. Buradan kaydet diyorum. Ve iki ürünü de gördüğünüz gibi koleksiyonun içerisine atadı.